Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen yıl dallara yapmış olduğumuz göz aşılarını görüyorsunuz. Hepsi mükemmel şekilde olmuşlar. Temmuz ayında gayet pişkinleşmişler. Şimdi bunun beraber budamasını yapalım. Önce ipleri bir alalım. Yalnız olduğum için şu anda yanımda kimse yok. Şimdi kesimleri yapalım. Önce anaçtaki eski dalları çıkaralım. Sol elle olduğu için biraz zor oldu. Şimdi gördüğünüz gibi 2, 4, 5 yandallı bir liderli anacımız oluştu. Şimdi budaması uç alımlarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağı bakan gözlerden aşağı yukarı yarı yarıya gibi. Anacımız güçlü olduğu için şöyle dönelim. Burada göz olmadığı için ya yukarı gideceğiz. Ben yukarı gitmiyorum. Aşağıyı tercih ediyorum. Şimdi lider kesimimiz. Şöyle bir daha göstereyim. Biz bu anaca şimdi bu gövdeden yarma aşı yapıyor olacaktık. Teşekkür ederim. Saygılar.